Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapabileceğiniz en lezzetli etlerden birini hazırlıyorum. Bunun için beş yüz gram dana etini iri şekilde kuşbaşı doğrayalım. Doğradığım etleri tencereye alıyorum. Tencerenin ağzını kapatıp pişmeye bırakalım. Etleri on dakika boyunca pişirdim. Üzerine üç orta boy piyazlık doğranmış kuru soğan ekliyorum. on on beş adet küçük sarımsak ekliyorum bütün şekilde. iki üç dal taze biberiye, yine iki üç dal taze kekik ekliyorum. Kurusunu da kullanabilirsiniz. Tane karabiber ekledim birkaç adet. iki yemek kaşığı dolusu tereyağını ara ara doğrayarak ekleyelim. yetmiş beş gram tereyağı kullanıyorum bu aşamada. Tencerenin ağzını kapatıp ağır ağır pişmeye bırakalım. Yaklaşık yarım saat pişmeye devam ediyor. Dikkatli bir şekilde karıştıralım. Bu aşamada bir adet jülyen şekilde doğranmış kapya biber ekliyorum. Bir adet yeşil biber ekleyelim. Kısık ateşte ağır ağır pişirme işlemine devam edelim. Etler çok güzel bir şekilde pişme işlemine devam ediyor. Bu aşamaya kadar hiç su eklemedim. Kendi suyuyla ağır ağır pişiyor. üç orta boy yine jülyen şekilde doğranmış domates ekleyelim. bir silme tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Biraz karabiber ekleyelim. Tencerenin ağzını kapatıp kısık ateşte ağır ağır pişirmeye devam edelim. Yemek pişti. Şu an enfes kokuyor. Aşırı lezzetli bu tarifi sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Muhteşem oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.